Bugün sizlerle beraber yeni kodlar öğrendim. Yani çok efso kodlar buldum. Yani bugün size onları göstereceğim ama kodları vermeyeceğim tabii ki. Yani verirsem herkes benim gibi olur. O yüzden vermeyeceğim şimdilik. Neyse. O zaman videoya geçelim. Evet, e, ilk kodumuzu gösteriyorum. Hemen şu kodlarımı aktif. Bakın arkadaşlar, bu kadar kod öğrendim. Bayağı bir kod öğrendim. Şimdi hepsini size sıra sıra göstereceğim. Şimdi bakın, ilk kodumuz, iyi izleyin. Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Bir saniye arkadaşlar. Böyle delirtme kodu. Deprem yani. Bu bak, bu deprem. Bir de üstüne artı bir delirtme var. Deprem ve delirtme aynı şey değil bu arada. Onu söyleyeyim. Delirtme farklı, deprem farklı. Bakın böyle oluyor. Depremi kapatayım. Delirtmeyi kapatayım bu sefer. Böyle deprem oluyor. Evet, size size şey göstereceğim. El Harkos hareketini göstereceğim. Şu yazı bir gitsin. Yazı gitsin, daha rahat görün. Hadi heh, bakın. El Harkos hareketi. Böyle. Lan hayır. Lan lan lan. Lan hayır. Heh, tamam. El Harkos oldum. Lan dur. Bakın burada da böyle gözüküyor. Tamam. Ama çok güzel değil mi be? Allah'ım. Hatta tek yiyorsunuz da niye saldırıyorsunuz he? Ah.
Neyse. Bu yazıyı göstermeyeyim. Bu yazı ekstra. Bir de arkadaşlar. Bakın bunları çok iyi izleyin. Bunlar efsane kodlar. Bak çalışmadı. Bak bal kabatan bile dondurdum herhalde. Donmuş olması lazım. Evet. Be belli olmuyor ki, bak şuna bir efekt ettim belli. Evet tamam. Elakus hareketi niye çalışmadı? Güzel bir saniye. Çalışması lazım. Ya, ya tek yiyor zaten. Bakın timsah çıkarıyor. Kendime çıkardım lan. Gel bakayım sen. Bakın timsah çıkartıyor. Ne kodu? Balkaba çalıştı ama. Herhalde bir canlıya yapmam lazım. Bak zaten gördünüz. Bu bakın zaten. Hadi vurdum, hareket edebiliyor. İtaat et. Arkadaşlar şu an gezin içinden diyorsunuz ki bu nasıl ya, ya, game mode'da şey yani yani hayatta kalmadan nasıl uçtu falan diyebilirsiniz. Bu Toolbox'la alakalı bir şey. Yani o e, ekstra bir şey değil oyunda. Ne bakıyorsun lan? Koray abi var, Sivert var. Neye bakıyorsun? Bir dakika, bunun şeyi gitti mi? He, hareket ediyor, sadece zıplayabiliyor. Ne oldu lan he? Ağlama ağlama. Beni ağlama. İtaat et. Bas çek bas çek bas çek. Mesai başladı. Öldüremezsin ki beni sen. Boşuna vuruyor.
Neyse bu, bu boşuna boşuna vurarken ben ayarlarımı düzelteyim. Ölüyor zaten, boşuna vuruyor. Tamam, açıkmış. Gel lan gel, sen kime şekil yapıyorsun ne? Kime şekil yapıyorsun lan sen? Kime şekil yapıyorsun? Ee, niye uğraşıyorsan? Al lan. The Entry Pickaxe bu arada yazıyor. Fark ettiyseniz. Entry üç yüz Pickaxe. Bu benim kazmam. Hem kırıyor hem hem çok kırıyor hem de çok vuruyor. Yani böyle bir böyle bir kazma isteyenler yani bunun için toolbox kullanmanız lazım. Yani. Yani kusura bakmayın, bu arada çok oynayamıyorum da ben eski ayarıma alışmışım ama bu ayarı çok oynayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Evet, e, kodlar bu kadardı. Zaten gösterdi. Şu troll bir ses var. Ben bu ses sesten trollü anlamadım. Bu kodu aldım ama yani bu, bu şey ışı, ışınlıyor sadece. Oyuncuları yanına falan çekiyor diye biliyorum. Bu ses de şey herhalde. Bu ses olayı da bilmiyorum. Birine ses veriyor ama bana bana gelmiyor o ses. Bilmiyorum ama ses böyle arada bir kesip geri geliyor. Anlamadım. Ses kesiliyor sonra geri geliyor. Neyse, bugünlük bu kadardı. Ben e, şeyimi, işlerimi halledip biraz daha gelişmem lazım. Yani Prime dönemi ulaşan, ulaşana kadar uzun süre beni gö- belki göremezsiniz. Çünkü gelişmem lazım. O zaman e, videoyu kapatalım artık. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma, kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız yirmi abonede yüzümü göstereceğim. Takipte kalın. Yeni kodlar e, gelmeyebilir. Yani gelişmem lazım. Gelişince size haber veririm zaten. O zaman hadi ne diyelim? Uzun süre görüş uzun süre sonra görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.